Bu arada biliyorsun Eylül ayında Uluslar Ligi'nde B kategorisine çıkmamıza rağmen Lüksemburg karşısında alınan 3-3'lük beraberlik ve devamında Faroe Adaları maçındaki yenilgi büyük yankı uyandırdı Türkiye'de. Stefan Kuntz spor kamuoyu tarafından ciddi şekilde eleştirildi. Yerine hoca adayları bile konuşulmaya başlanmıştı. Ancak TFF Başkanı Mehmet Büyükekşi Alman çalıştırıcının arkasında durdu. Kuntz da İskoçya ve Çekya ile yapılan hazırlık maçlarında oynattığı futbol ve alınan galibiyetlerle sence kredi kazandı mı?
Ben bir futbol adamı olarak kredi kazanmadı. Kendi şahsım olarak söylüyorum ama halk içinde kredi sağlanmış olabilir, olmayabilir. Çünkü kabul görmedi. Seyredenler taraftar Stefan'la pek anlaşamıyor. Kuntz'la. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Sevgi yok bir kere. Tabii arada profesyonellik olduğu bir gerçek. Şu alınan iki maç rakiplerimiz eş değerdeydi. Bunu kabul edelim.
Birazdan göstereceğiz zaten. Onların gollerini göstereceğiz. Şu anda dizilişimiz geldi Tanju Hocam.
Evet. Ben
Üçlü bir sisteme döndü Kuntz. Kalede ilk maçta İskoçya maçında Uğurcan. Defans üçlüsü sol tarafta Cenk, merkezde Çağlar, sağ tarafta Ozan. Öndeki dörtlüye sol taraf Ferdi, yanında Hakan, hemen yanında Orkun, sağ tarafta Zeki, hemen önlerinde İrfan Can, Cengiz ve en önde Cenk Tosun'la başladık. Ve her iki maçta aynı tarife 2-1 Tanju Hocam. Evet, dinliyoruz seni. Üçlü sisteme ne diyorsun? Bu sistem ilerleyen Ermenistan ve Hırvatistan. Bunlar biri 25 Mart'ta, biri 28 Mart'ta Ermenistan ve Hırvatistan karşılaşmaları var. Euro 2024'te üçlü sistem oynanılabilir mi? Tutar mı? Bu konuyla da ilgili fikrini söyler misin?
güzel. Biliyorsun geçen sene Fenerbahçe 3-4-3 oynuyordu. Biz bas bas bağırdık. Senin takımın 3-4-3'e elverişli değil dedik. Hatırlar mısın?
Evet.
Sonrasında geç de olsa döndü.
Evet.
Sonra da bir tekme vurdular poposuna, yolladılar.
Pereira.
İş işten geçti.
Pereira'ya. Evet.
Evet. Yani 3-4-3 oynamak her
İsmail Kartal dörtlüye döndü.
nasıl?
İsmail Kartal'la dörtlüye döndü. Ama zaman zaman Jesus üçlü oynuyor.
Evet.
Dörtlü oynuyor. Birçok formatla ve formasyonla oynuyor.
Yani Jesus'la Pereira'yı Jesus'la Pereira'yı bir tutmak bana göre doğru değil. Artı Jesus'la Kuntz'u bir aynı seviyede görmek mümkün değil. Birisi hocaların hocası, dehalık yapmış. Bugüne kadar Portekiz'de güzel işler yapmış. Dünya futbolunda tanınan, bilinen ve sevilen, yani futbol aklı iyi olan, futbol adaleti iyi olan bir teknik adam. Güzel teknik adam olabilirsin ama sevgi çok önemli. Saygı çok önemli. Futbolcuların seninle diyaloğu, samimiyeti, içtenliği, seni sevmesi. Bunların hepsi birer faktör.
Stefan Kuntz'la tutmadı mı Tanju Hocam? Stefan Kuntz'la tutmadı mı? Bütün oyuncuların büyük bir bölümü gurbetçi zaten.
Kuntz, gurbetçilerin hepsi.
Türkçeyi çok az konuşan bir takım. Ama takımın geneli bir de bir şey daha var Tanju Hocam.
Allah Yücel, Kuntz ne kadar dışarıda.
Hakan Çalhanoğlu fark yarattı iki maçta. Bir de böyle bir durum var biliyorsun yani. Milli maçlarda kötü oynayan, Inter'deki
Peki bu Hakan Çalhanoğlu Yücel, peki bu Hakan Çalhanoğlu neredeydi bundan önceki yaptığımız puan maçında? Sahada var mıydı?
merkez orta saha bölgesine geçmiş. Öyle diyorlar.
Merkez selam söyle herkes olsun.
Yani
Merkezi ben anlamam. Ben oyuncuya bakarım. Maçta ne veriyor? Ne kadar pas hatası yapıyor? Ne kadar geri oynuyor? Ne kadar yan oynuyor? Benim için önemli olan bunlar. Yücel. Ben ondan sonra bakarım.
evet.
Bir de karşındaki rakibin güçlülüğüne, kalitesine, oyuncu farkına bir bakmak lazım. Anladın mı? Nerelerde oynuyor? Tamam, bizimkiler artık biliyoruz. Kuntz Türkiye'den futbolcu almayacak. Avrupa'da ne kadar Türk menşeli takımlarda oynayan futbolcular var. Onların hepsi mutlak surette SD takımda yer bulacaklar. Geçen külliyedeki birliktelikte Yücel şeyle karşılaştım. Kimdi o bizim Futbol Federasyonu'ndaki futbolcu arkadaşın ismi? Hani ben Kuntz'un her şeyini kabul ederim. Kuntz'u çok tuttu. Kuntz'un arkasında durdu. Neydi o çocuğun? Altın top. Altın, ne?
Evet. Hamit Altıntop.
Hamit miydi? He. Hamit yanıma geldi. Tanju abi ilk defa görüyorum seni dedi.
Evet Hamit.
Nasılsın abi dedi. Bir arzun var mı? Yok evladım dedim. Teşekkür ediyorum kardeşim dedim. Başarıların devamını diliyorum dedim. Tabii çok kalabalık olduğu için hiç hitap edemedim. Aslında içimde de vardı. Yapılacak bir şey yok. Neticede arkasında duran bir Hamit Altıntop var. Evet, Hamit'i tanıyoruz, biliyoruz. Birçok yerde bizi iftiharla,
Çok çok büyük kariyer. Çok büyük kariyer. Çok kaliteli bir kariyer.
evet, çok büyük kariyer. Ama çok büyük kariyerin yanında Kuntz çok aşağıda kalıyor.
Yani
Bence bu takımların hepsini Hamit Altıntop derliyor, topluyor, futbolcuları buluyor.
bununla da ilgili şikayet var Tanju Hocam.
Ondan habersiz.
Bununla da ilgili şikayet var.
Ne var?
Oyuncularla birebir görüştüğü için oyuncularla devamlı onların bilgilerini aldığı için ilk önce Hamit'e gelip Hamit'ten Kuntz'a gittiği yönünde.
Ne var?
Ama tabii ki burada bizde
Yücel. Vallahi benim bundan Yücel'im. Yücel'im. Vallahi billahi bundan haberim yoktu işte.
evet.
Ben içimden geldiği gibi konuşan bir adamım. Senin gibi çok çalışmam dersime. Ama ben bir kere dinlerim. Sonrasında devam ederim. Senin çalışmana saygı duyuyorum. Analizlerine, araştırmana. Ama benim fikrim bana ait. Benim diğer anlatmışlar, yazmışlar, çizmişler beni bağlamıyor ve beni bağlamadan konuştum biraz evvel. Yani Yücel bak, bir yerde Hamit Altıntop var.
Evet.
Bir yerde Stefan Kuntz var. Bak fark o kadar büyük ki aradaki fark. Stefan Kuntz onun önünde ceketini ilikler. Ve Hamit ne derse onu yapmak zorunda. Çünkü teknik direktörlük daha hiçbir yerde yapmamış. İlk defa yapıyor. Böyle bir büyük takımda. Yani bu çok normal.
Ve bir de
Hadi Hamit
Almanya'da üst kategoriyi almıyorlar. Alman A milli takım için düşünülmüyor. Yani bunu Almanlar zaten belli etti Stefan Kuntz'u da.
yani Yücel. Peki Şenol Güneş varken Hamit Altıntop yok muydu yavrum?
Vardı. Zaten orada da çok kızmıştı, kırılmıştı Şenol Hoca.
Hiç karışabiliyor muydu? Karışamıyor.
Yok, karıştırmaz. Şenol Hoca karıştırmaz.
Şenol Hoca karıştırmaz. Şenol Hoca bildiği bildiktir.
Karıştırmaz.
Kimseye o şeyi vermez, tavizi vermez. Şenol Hoca'yı dinlemezsen Şenol Hoca ya bırakır ya seni kovdurur. Ama ne yazık ki ben Şenol Hoca'dan şunu anlamıyorum. Hani Samsun'a giden bir arkadaş vardı ya, neydi o teknik direktör? Sonra yine geldi kendi yerine aldı.
Hangisi?
Beşiktaş'ta bile. O teknik direktörün adı neydi Yücel?
Beşiktaş'ta.
Ya devamlı yanında ya.
Yani Beşiktaş'ta mıydı?
Ya devamlı yanında ya, Samsunspor'daydı da sezon başı yolladılar.
Ha, Bayram'ı diyorsun. Bayram Hoca'yı diyorsun. Bayram Bektaş'ı diyorsun.
Evet. Bu aradaki ilişkiyi çözemedim <laughs> Bayram Hoca ile Şenol'un. Şenol Hoca böyle yapmaz genelde ama Şenol Hoca nereye gitse Bayram Hoca onunla beraber. Ama Şenol Hoca kardeşini düşünmez.
Ama Tanju Hocam, Şenol Hoca'nın şöyle bir yapısı var.
Şenol Hoca kardeşini düşünmez. Bahattin'i. Bahattin buraya, yumruk havaya.
Bahattin abi kral kral adam.
Ama Bahattin iyi çocuk.
Bahattin abiyi seviyorum çok.
Bahattin de güzel çocuk. Evet, ben de çok seviyorum. Ben seninle gurur duyuyorum.
İnternette mi?
Bahattin Güneş, Güneş ailesi olarak seni çok seviyorum.
İsmet, internette mi sıkıntı var?
Canım. Ha?
Yani bir sıkıntı mı var İsmet internette? Donduk ama.
Donduk mu? Niye donduk ki?
İsmet, bir sıkıntı mı var?
Ben mi konuşuyorum?
Bana bir ekran gelmiyor.
Hayır.
Ekran dondu benden ama sizde nasıl bilmiyorum.
Sıkıntı falan. Güzel, bende ekran donmadı.
Tanju Hocam, sizde nasıl ekran?
Ekran çok iyi.